Evet arkadaşlar, selamlar, merhabalar. Herkese yeni bir video kaydına hoş geldiniz. Umarım herkesin keyifleri yerindedir desek de malum seçimler dönemindeyiz. İlk tur bitti. Herkes büyük merakla ikinci turu bekliyor. Herkesin sinirler gergin. Gözler ekranlarda, sosyal medyada, YouTube'da, Twitter'da, Facebook'ta, bilimum sosyal medya üzerinde. Herkeste bir tabii ki doğal olarak bayağı bir gerginlik var. Şimdi arkadaşlar ben de tahmin edebileceğiniz gibi konuyla ilgili özel olarak bu seçimle ilgili bir video yapma ihtiyacı duydum. Sizlerle bazı şeyler var paylaşmak istediğim. O yüzden. <clears throat> Konu şu. Lafı fazla uzatmayalım, dolandırmayalım. Konu şu. Bu birinci tur <clears throat> pardon seçimlerinde daha önce de biz galiba 2 hafta önce de canlı yayınımızda buna değinmiştik. Detaylı olarak Ilgın Hanım'ın bulunduğu canlı yayındı. Geçen haftaki değil, ondan önceki. Yani bugün ayın işte bugün Mayıs'ın 17'si, 2 hafta önceki. Şöyleydi. Burada bizler Amerika'da yaşayan Türkler olarak oy vermek için malum konsolosluklara gitmek zorundayız. Ve de bu iş için konsolosluklar hakikaten iyi çalıştılar. Onu söylemek isterim. Ve bize belli bir şey verdiler. Yani aralık verdiler. Sanırım bu <clears throat> Nisan'ın işte 28'i falan gibi başlayıp Mayıs'ın 7'sine kadardı. Öyle bir 10 günlük bir şeydi ya da bir hafta 10 günlük bir aralıktı. Bu şekilde ancak insanlar oylarını kullanabildiler. Şimdi buna bu şekilde konuya lafa giriyorum. Bunu başka bir yere bağlayacağım. <clears throat> İkinci tur için, ikinci tur seçimleri için yurt dışı oylarını oylanması için yurt dışında yaşayan Türklere, Avrupa olsun, Amerika olsun, Amerika Birleşik Devletleri olsun, Avustralya olsun, neresi olursa olsun 4 gün verildi. 4 günlük bir süre verildi. Yalnız her nedense bu 4 günlük süre Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Türkler için 2 güne indirildi arkadaşlar. Şimdi en başta bunun, yani buna değinmek istiyorum. Bunun şeyini açıklamak istiyorum. Yani bu neden önemli? 2 güne düşürülmesi. En son dün öğrendiğimiz habere göre bizim Türk Amerikan Derneği'nden, buradaki Türk Amerikan Derneği'nden öğrendiğimiz habere göre CHP'nin itirazları üzerine de bu tekrardan 4 güne çıkartıldı. Şimdi o ne oluyor diye bir durum var burada, değil mi? Şimdi durum şu. Önce bu durumu izah etmek için bir background bilgisi vermemiz gerekiyor. Bizler özellikle Amerika Birleşik Devletleri coğrafi koşulları itibariyle gayet büyük, geniş bir kıtaya, yani tam olarak bir kıtaya yayılmış bir ülke olduğu için Gidilecek yerler arasındaki mesafeler çok uzun, büyük. Artı bir de doğal olarak takdir edersiniz ki <clears throat> Türkiye'deki gibi, şimdi Türkiye'deki bir insan oy vermek için ne yapıyor? Evinden çıkıyor. Büyük olasılıkla yürüyerek belki 5 dakika yürüyor, belki 10-15 dakika yürüyor. Yani çok bir şey değil. Mahallesinde, civarında bulunan bir okula gidiyor değil mi? Oradaki hazırlanmış olan işte şu numaralı sandık sayısına oyunu, pusulasını işaretleyip seçtiği parti, aday zarfa koyuyor. O zarfı da değil mi? Sandığa koyuyor. Şimdi bizim burada böyle bir durum yok. Yani ben şimdi buradan çıkıp ne bileyim 10 dakika yürüyüp ya da 20 dakika 15 dakika araba kullanıp oy atma imkanı diye bir şey yok. Konsolosluklara gitmek zorundayız. Amerika Birleşik Devletleri'nde dediğim gibi mesafeler arası oldukça uzun olduğundan örneğin bizim bağlı bulunduğumuz konsolosluk nerede? Chicago'da. Ben Minnesota'da oturuyorum, yaşıyorum. Benim bağlı bulunduğum konsolosluk da Chicago'da. Burayla Chicago arası benim en az 6 ila 7 saat arası, duruma göre değişir işte ortalama hızıma, trafik şu bu. 6 ila 7 saat arası değişen bir miktarda araba kullanacağım. Gideceğim, oyumu kullanacağım. Belki orada bir gece geçireceğim, dinleneceğim. Gittiğim saate bağlı. Ondan sonra ertesi günde geleceğim. Nitekim bunu birçok kişi, yani oy verenler bu şekilde oy verdiler. Çünkü büyük olasılıkla oturduğunuz yer, bu isterseniz Kaliforniya'da oturun, isterseniz ne bileyim Washington, New York civarında, New Jersey'de oturun, isterseniz Florida'da oturun, isterseniz Texas'ta oturun. Yani bağlı bulunduğunuz konsolosluklara büyük olasılıkla insanlar böyle hemen dibinde oturmuyorlar. Yani gel 2 saat, 3 saat, 4, 5, 6 saat, kimisi daha uzun. Kimisi çok daha uzun. Mesafelerde oturuyorlar. Yani ya arabayla saatlerce gidilecek ya da uçakla gidilecek, gelinecek. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Türk ve Amerika vatandaşları, kısaca bunları Amerikalı seçmen diye şey yapmışlar, kullanmışlar o ifadeyi, ben de onu kullanacağım. Amerikalı seçmenin, yani Türkiye'deki oylama için, seçimler için buradan çıkan oy dağılımını size en başta onu vereyim. %82'ye yakın Millet İttifakı'na, CHP'ye, Kemal Kılıçdaroğlu'na çıktı. %82 civarında bir oy. Bu durumdan sonra, bu sonuçlardan sonra bu bahsetmiş olduğum o 4 gün kuralı vardı ya, dünyanın her tarafında uyguladıkları 4 gün kuralı, Amerika Birleşik Devletleri için ne yaptılar? 2 güne indirdiler. Ancak Avrupa'daki yaşayan Türkler için, bilhassa Almanya, böyle bir şey yok. Şimdi ben size soruyorum arkadaşlar. Sizin sağduyunuza soruyorum. Acaba sizce neden?
Tahmin edersiniz ki gayet iyi. Almanya'dan büyük bir çoğunlukla Almanya'da yaşayan Türkler Cumhur İttifakı'na oy verdiler. Biraz önce buradan giden oyları ben size söyledim. Arada büyük fark var. Bu duruma baktılar ve onu 4 günden 2 güne indirdiler. Bunun sonucu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? O yüzden ben biraz önce size tarif etmeye çalıştım. Ne kadar gidilecek? Benim bağlı olduğum Chicago Başkonsolosluğu'na ne kadar gidilecek? Zaman, arabayla git, git gel şu kadar saat falan. Yani bakın, eziyeti zahmeti görüyorsunuz. Bunu bilerek 4 günden 2 güne indirmenin sonunda büyük miktarda oy verme durumunda olacak, o bunu planlayan insanların vazgeçeceklerini düşünerek, bilerek bunu yaptılar. Birçok şey var. Yani hakikaten değil mi? Yani bir şekilde sığdıracaksın bunu. İşin var, gücün, aile, ya bir sürü şey var ya. Bütün bunları sığdırmak durumundasın. Ancak dediğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin itirazları <clears throat> ve ABD'deki esas bütün Türk konsolosluklarının üzerinde olan ve onların tüm işlemlerini, yani işte yaptıklarını, her şeyini onları denetleyen en üst düzeydeki Türk Başkonsolosluğu da şeydedir, Washington DC'dedir. Washington DC'dedir. Oradaki, yani Washington'daki CHP, Cumhuriyet Halk Partisi üst düzey yetkilisi, temsilcisi ve onların oradaki o ekibin, kadronun gayretiyle de büyük itirazlar sonucu Yüksek Seçim Kurulu bu itirazları her nasılsa, belki de şaşırdılar bilmiyorum, kabul ettiler ve tekrardan dün 2 günden 4 güne çıkarttılar. Biz arkadaşlarla kendi aramızda şimdi konuşuyoruz, planlıyoruz. Bakıyoruz E-Devlet'ten şeyimiz nerede filan işte, hani bazıları diyor ki mesela benim işte kütüğüm şurada gözüküyor, ben oynayamayacağım. Yani böyle, bu tabii biliyorsunuz böyle bir mevzuat da var. Ancak planlıyoruz. 28 Mayıs'ta oy kullanmak için <clears throat> planımız var. Birkaç arkadaş mesela şey yapacağız beraber. Bir araba, belki bir daha büyüyecek bir minibüs. Neyse işte bir şeyler yapılacak. Yapmaya çalışacağız. Yani planlarımız bu. Ancak yani ben size sizinle bunu paylaşmak istedim. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz değil mi? Ya bu yaşanmış bir olay. Bu olayın 4 günden 2 güne indirilme olayının ben size soruyorum işte. Ya olacak şey mi arkadaşlar bu ya? Bakıyorlar ki buradan acayip %80'in üzeri %82 oy çıkmış. Millet İttifakı'na taş koyalım. Olay bu.
Şimdi seçimle ilgili paylaşmak istediğim işte ilk şey konu buydu. Onu da bu şekilde konuştuk. Başka bir şey daha var. O da şu. Şimdi tabii ki tahmin edersiniz ki arkadaşlar bizler de burada elimizden geldiği kadar, mümkün olduğu kadar bugünkü teknolojinin de sayesinde, değil mi? Her şeyi siz orada nasıl takip ediyorsanız yani bugün için artık bizim burada olmamızın bir şeyi, dezavantajı falan yok yani. Sizin orada ne görüyorsanız biz de bunlara ulaşabiliyoruz. Her şekilde YouTube üzerinden, Twitter üzerinden, Facebook üzerinden, Instagram üzerinden, her şekilde WhatsApp üzerinden her şekilde ulaşabiliyoruz anında. Sanki oradaymışız gibi. Tabii ki takip ediyoruz. Takipteyiz. Bunu niye söylüyorum? Şimdi sürekli olarak biliyorsunuz hepimizin gördüğü bildiği şey. Kafayı bulandıran, kafayı karıştıran bir ton olay oluyor. O gece ne oldu? Çalınan oylar, şu kadar insanın oyu sayılmadı, şu kadar işte kızgın potansiyel oy verebilecek adam var, onlar oy vermiyor. İşte onların oyları gelirse ne olur? Oğan şuraya giderse ne olur? Sinan Oğan buraya giderse ne olur? Bütün bunları anlamaya çalışıyoruz, takip ediyoruz. Nedir, ne değildir, değil mi? Şey yapmaya çalışıyoruz. Bir şekilde kafamıza oturtmaya çalışıyoruz yani. Bu arada bir sürü teknik mi diyelim artık, yani veri analizleri, veri tabanı, veri analizleri ve bunlara bağlı olan raporlama sistemleri, işte oy sayımları, burada ortaya çıkan uyumsuzluklar, orası böyle diyor, burası böyle diyor falan, değil mi? Şimdi ben sizden şunu paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Benim eşimle geçen haftaydı, hatta 2 hafta önceydi pardon. Burada küçük bir oylama yapıldı. Bizim yaşadığımız şehirde. Biz Minnesota'nın Apple Valley şehrinde, Minneapolis'in yaklaşık olarak yarım saat güneyinde, Minneapolis işte Minnesota'nın en büyük şehri, yarım saat güneyinde bir şehirde yaşıyoruz. Bu oylamanın konusu neydi? Bu oylamanın konusu okullar, şöyle söyleyeyim, emlak vergilerinin şeyiyle ilgiliydi, arttırılmasıyla ilgiliydi. Emlak vergileri de direkt olarak burada okul sistemiyle birebir bağlantılı. Çünkü okul sisteminin gelirleri büyük kısmı emlak gelirlerinden o bölgede, o okul bölgesinde, okul bölgeleri burada numaralar ayrılmıştır. Örneğin bizimkisi 196. 196 numaralı okul bölgesindeyiz biz. Ve bu bölge içerisinde 3 tane şehir var. Bu 3 şehirdeki <coughs> okulların <coughs> şeyleri, bütçeleri toplanan o bütün o 3 şehirdeki, pardon arkadaşlar bir saniyenizi rica edeceğim.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir ara vermek zorunda kaldım. Birisi pingliyordu. Sorusu vardı. Neyse. Şu anda halihazırda çünkü biliyorsunuz evden çalışıyorum. O yüzden dikkat ediyorum. Birisi bir şey gelecek mi falan diye, arayacaklar mı falan diye. Neyse. Şimdi ne konuşuyordu, ne diyordum? Bu oylama yaptık diyordum. 2 hafta önce eşimle beraber gittik bizim şehirde, değil mi? Bu şeyle ilgili işte emlak vergileriyle ilgili işte okulla ilgisi olan ilgisini anlatıyordum. Okul sisteminin bütün gelirleri, bütçesi bu vergilerden genellikle büyük miktarda toplanan paralarla şey yapılıyor. Şimdi bununla ilgili biz oy vermeye gittik. Bakın size şöyle kısaca oylamayı anlatayım. Girdik işte oy verilen yere. Sabahtı. Pek kimse yoktu. Ondan sonra orada önce bir masada oturan görevli var. Onlar da gönüllü insanlar yani. Görevli var. İşte bakıyor, kontrol ediyor. İşte adın, soyadın şu. Bakıyor kimliğine. Tamam, uyuyor. Sistemde görünüyor. Kimliğine uyuyor. Adresin şu bu. Tamam, her şey tamam. Oldu kardeşim. Geçin şuraya oy atın. Şimdi oy nasıl atılıyor? Sandık şöyle. Sandık yok ortada. Tamam mı? Sandık yok. Ne var? Orada böyle küçük küçük şeyler var. Bölmeler var. Herkes yani oraya bir kişi giriyor. Bir kişinin girebileceği bir yer. Hazır orada kalemler var. Marker şeklinde kalemler var. Ve aşağı yukarı şu boyutlarda, bakın şu, aşağı yukarı şu boyutlarda karton diyeceğim buna. Kağıt diyemeyeceğim. Karton kalınlığında şu boyutlarda bir belge var. Bu belgenin üzerinde hani tıpkı şey gibi, yani üniversite imtihanı giriş sınavlarında falan testlerde yuvarlaklar doldurulur ya böyle. A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı gibi, değil mi? Bunun gibi bölümler var. İşte isimler neyse senin kararın yani. Eğer mesela bu başka bir şeydi gerçi. Seçim normal siyasi seçim değildi ama öyle olduğunu düşünün. O da çünkü aynı şekilde burada. Aynı şekilde oylama. İşte adayların isimleri olur. Hangi adayı sen istiyorsan onun karşısına gelen yuvarlağa tık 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 o markerla işaretlersin. Biz onu yaptık, işlemimizi yaptık. Çok kısa değil mi yani? Biliyoruz ne diyeceğimizi. Ondan sonra bu biraz önce bahsetmiş olduğum şu karton şu boyutlarda olan, yani şu genişlikte şu boyda. Bakın şu genişlikte şu boyda. Bunun içinde bir de şey var. Yani esas kağıt onun içinde. Yani bir kağıt var aynı boyutlarda ve o kartonun içinde gibi düşünün. Tamam mı? Bunu o kartonla beraber bir makine var orada. Aşağı yukarı yani bir insanın işte yüksekçe bir şey var. Yani şu boyutları, şu genişlikte bir koca makine var. Hani şey gibi düşünün bunu bir nevi yani bir insan boyundan kısa yani. Tamam mı? <clears throat> Bu makinenin içinde bir bölüm var. Yavaşça iki elle O bölüme sokuyorsun. O kartonla beraber işte kağıt içinde ekran var karşında. Biraz bakıyorsun şöyle bir. Sen onu soktuktan sonra o çekiyor zaten. Yani sonuna gitmene gerek yok. Biraz sokuyorsun. O zaten çekiyor otomatik olarak. Biraz bekle. Biraz derken öyle yani 2-3 saniye fazla değil. 3-4-5 saniye okuyor ve numaranın değiştiğini görüyorsun. Yani numara derken kaçıncı oy? Ben hatırlıyorum benimki 11. oydu. Yani rakam 10'dan 11'e değişti. Benden önce eşim koymuştu. Onunki de 9'dan 10'a değişti. Benimki de işte 10'dan 11'e değişti. Gözünün önünde görüyorsun. Oyun makineye koyduk. Makine saydı. Elektronik olarak okudu. İşte o an oy tespit edilmiş oluyor. Yani bizim o an nereye oy verdiğimiz bu şekilde elle sayılmadı. Değil mi? Bir makine ya bir bilgisayar sistemi tarafından, o düzeneğin içindeki bilgisayar tarafından okundu, sayıldı, tabule edildi, sisteme girdi yani. Bu şekilde toplanan oylar aynı bu şekilde arkadaşlar. Genel seçimler de böyle. Hani her 4-1 yıl Amerika'da yapılan genel seçimler var ya. Bu sene işte bu dönemde hani en son Biden'ın seçiminde olsun, ondan önce Trump'ın, hep böyle. Yani insanlar aynı düzenekle bu oylarını kullanıyorlar. Bu makinelere koyuyorlar. Ve bu şekilde anında orada sayım yapılmış oluyor. Ondan sonra artık bir daha gelip sandık görevlilerinin, sandık müşahitlerinin o şeyleri açması gibi bir, yani sandıkları, kutuları açması gibi bir şey söz konusu bile değil. Ellen bir şeyin sayılması söz konusu bile değil. Neden? Çünkü orada biz onu yaptık. O sırada elektronik olarak okundu. Ve ondan sonra her bir bu makineden, düşünün yani bir ülke çapında seçim yapıldığı zaman bunlardan binlerce var tabii ki. Her birinden toplanan elektronik kayıtlar, o bilgisayar, her makinede çünkü bilgisayar var değil mi? Bunlar toplanıyor genel merkezde veya merkezlerdeki sayım merkezlerindeki ana bilgisayarlara, veri tabanlarına yükleniyor. Oradan da elde edilen verilere göre seçim sonucu çıkıyor. Şimdi arkadaşlar ben şunu soruyorum. Benim burada anlamakta güçlük çektiğim olay bu. O yüzden biraz da bir şekilde işte sizlerle bunu paylaşıyorum. Böyle sistemler mevcutken, <clears throat> arkadaşlar, neden hala sandıklara zarf içinde atılan o pusulalar elle bir bir sayılıyor, tek tek sayılıyor ki düşünün bunun ne kadar riskli bir şey olduğunu. Risk derken şunu kastediyorum. Burada o çünkü sandıklar açıldıktan sonra o zarflar toplanıp çuvallara konmuyor mu?
Çuvallara konmuyor mu? Bir sürü çuval var değil mi ortada? Sonra bu çuvallar nereye gidiyor? Araçlarla YSK ilçe seçim YSK'nın ilçe kurumlarına, binalarına gidiyor. İşte oraya gidecek. Orada görevliler tarafından onlar işte teslim alınacak, bunların sayımları, suyumları falan. Peki arkadaşlar bakın, bu fiziksel olarak o oyların atılmasında, sonra sandıkların açılıp elle sayılmasında, daha sonra bunların çuvallara konmasında, bu çuvalların arabalara yüklenmesinde, araçlara yüklenmesinde, araçlarla YSK merkezlerine götürülmesinde ve orada ki işte neyse işlemlere tabi oluyor değil mi bu iş, bu oylar. Bütün bu olayları düşünün. Burada bu süreçte ne kadar şeye açık değil mi bu olay? Suistimale, çalmaya, işte sahteciliğe, her türlü birçok şeye. Tamam, sonuçta bütün bu veriler yani toplanıyor, yükleniyor. Data olarak veri merkezlerine gönderiliyor. Artık her şey kompütere giriyor. Ondan sonra da biz izliyoruz. Tele1'den, Halk TV'den, şuradan, buradan ya da televizyondan ve Anadolu Ajansı'ndan değil mi? İzleniyor rakamlar. İşte Kılıçdaroğlu %48'di, işte Recep Tayyip Erdoğan %45'ti, sonra şak diye birdenbire baktık. Biri %4 öndeyken %4 geriye düştü falan. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Benim burada biraz önce tarif etmiş olduğum durum. Onu bir kıyaslayalım. Şu durumu bir kıyaslayalım. Ben burada nasıl oy kullandığımızı anlatmaya çalıştım. Tarif etmeye çalıştım. Şimdi bizim burada kullandığımız bu oylama sisteminde mi hataya veya sahteciliğe yol açma potansiyeli daha yüksek? Yoksa Türkiye'deki bugünkü yapılan sistemde mi? Şimdi duyabilirsiniz ki belki bu sistemi Türkiye genelinde, çünkü Türkiye genelinde kaç tane sandık vardı? 81 vilayette toplam 192 bin küsür sandık vardı değil mi? Şimdi belki diyeceksiniz ki yani Türkiye bu şekilde 192 bin tane bu şekilde bir elektronik tabanlı bir sistemi, çünkü biraz önce bahsetmiş olduğum aleti duydunuz. Yani sonuçta orada bir bilgisayar var o şeyin, mekanizmanın içinde. O onu okuyup sayıyor ve merkeze gönderiyor. Merkezi veri tabanına gönderiyor. Belki bu çok pahalı. Belki ondan mı acaba? Yani öyle mi? Ama ben ona nedense pek, şöyle söyleyeyim, pek inanmıyorum. Yani şöyle inanmıyorum. Yani bu artık bunları yapabilecek durumda Türkiye Cumhuriyeti. Yani o kadar çok inanılmaz. Şunu yaptılar, bunu yaptılar, öyle değil mi arkadaşlar? Hani yollar, köprüler, inanılmaz şeyler, şunlar, bunlar, atladılar, zıpladılar, uzaya gittiler falan ya. Artık yani bunu yapabilirler. Bunu yapacak para var bence. Ama nedense seçim sistemi ya Nuh Nebi'den kalmış olan sandıklara oy atmayla çalışıyor.
Ondan sonra da bir sandığı 40 defa saydırıyorlar itiraz edip. Hani tamam, arkasında bunun başka şeyler var. Sürekli itirazlar yapılarak işte sayım geciktiriliyor, geciktirildikçe moraller bozulsun ama bu insanlar bıksın, yorulsun, usansın, eve gitsinler, vazgeçtik desinler ki biz bu oyları çalalım. Ama işte biliyoruz yani mesela biraz önce şey izlemiştim. Galiba Muharrem Erkek. Sandık yani CHP'nin itiraz ettiği sandık sayısı da böyle 8.000'e yakın, 7.900 küsür müydü neydi? Tabii haklı yani, onlar da itiraz edecek. Ama şunu demek istiyorum ben. Neye itiraz ediliyor? Sayım sonucu. Yani sandık sayılıyor değil mi? Şimdi CHP'li müşahit geliyor, itiraz ediyor. İşte Cumhur İttifakı'ndan biri geliyor, itiraz ediyor. Cumhur İttifakı içindeki AKP'den biri itiraz ediyor. Belki MHP'den biri itiraz ediyor. Belki Saadet Partisi'nden biri itiraz ediyor. Ya bir sandık 11 defa sayılır mı arkadaşlar? Bakın ben ya bunu anlaşılır gibi diye ben bunu anlamıyorum. Bir sandık 11 defa sayılır mı? Ya sayan insanlara acıyorum ya. 11 defa. Yuh ya. Yani bakın beni arkadaşlar burada takıldığım konuyu bir şey söyleyeyim mi size? Biraz önce Artificial Intelligence, işte robotik, bu konularla ilgili bir şeylere bakıyordum. Onlarla uğraşıyordum biraz. Öyle inanılmaz ve öyle hızlı değişiklikler yaşanıyor ki, gelişmeler yaşanıyor ki. Ya resmen robot çağına girmiş. Ya robot derken hani şu fabrikalarda otomobilde kullanılan, yapımında kullanılan robotlardan bahsetmiyorum. Ciddi anlamda korkunç bir değişim ve hızlı bir değişim yaşıyoruz. Bu çağda arkadaşlar benim üzüldüğüm nokta şu. Bu çağda robotların artık artificial intelligence'ın yani yapay zekanın, machine learning'in, deep learning'in, big data'nın, inanılmaz seviyelerde veri analizinin ve bunlara dayalı yapay zeka sistemlerinin filan bunların artık günlük hayata giderek daha hızlı bir şekilde nüfuz ettiği, girdiği bir çağda ben dedim ki arkadaşıma biz bir sandığı 11 defa sayıyoruz, hala sonucu denkleştiremiyoruz arkadaş. Gel de isyan etme. Gel de isyan etme. Elden 11 defa sayıyorsun, hala denkleştiremiyorsun. Tabii yani itirazlar geliyor. Onu demek istiyorum denkleştiremiyorsun derken. Ya bu böyle mi olmalı arkadaşlar? Blockchain diye bir teknoloji var. Tamam, bu biraz uçuk olacak ama bir örnek vermek için söylüyorum. Eğer blockchain denen teknoloji, blockchain nerede kullanılıyor? Şu Cryptocurrency, Bitcoin'in üzerinde var olduğu network diyelim ona. O teknoloji örneğin kullanılsaydı arkadaşlar hiç kimsenin hiçbir şeye bir saniye dahi itiraz olamazdı ve her şey mükemmel doğru olurdu. Neyse, o biraz uçuk konu, oraya geçiyorum, oraya girmeyeceğim. O boş verin onu. Ama tekrar ediyorum, tekrar ediyorum. Ya biraz önce bahsetmiş olduğum sistem bizim burada kullandığımız oy verme sistemi. İşte <coughs> 2 hafta önce yaptık. Gittik oyumuzu verdik hanımla. Sistem bu. Tarif ettim size. Yani bakın arkadaşlar, yani orada makine saydı, bitti gitti. Benim oyum orada otomatik olarak sayıldı. Elektronik olarak bilgisayar saydı, merkeze gönderdi, bitti. Bir daha sayılmayıp elle sayım. Aa olmadı, yanlış mı oldu, bir daha sayıldı. Yok bunlar. Bunlara şey verilmemesi gerekiyor. Ne derler? Yani bunlara ortam oluşmaması gerekiyor. Bu ortamın oluşmaması gerekiyor. Oy çalınması ne demek? Tamam, yolsuzluk her zaman için her şekilde olabilir. Onu ben yani görmüyor değilim. Mesela Amerika'daki işte en son Biden'ın geldiği seçimlerde de bu iddialar çok oldu. Olmadı değil. Ancak biliyor musunuz, yani belli bir şekilde artık şey seviyesinde kaldı bunlar. Ne derler? Hani komplo teorisi tarzı şeyler var ya, o seviyelerde kaldı diyebilirim yani. Çünkü gerçekten Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçim, genel seçimden bahsediyorum. Genel seçim sistemi, yani hani senatörlerin falan hepsinin seçildiği, yani Türkiye'deki milletvekili şeyine karşılık gelen olaydan bahsediyorum. Bu seçim sisteminin güvenlik ve güvenilirlik oranı, yani hem seçim güvenliği olayı hem seçimin güvenilirliği oranı şeysi, derecesi hakikaten çok yüksek düzeylerdedir. Son derece, gerçekten son derece katı, inanılmaz detaylı bir derecede şekilde bir sistem, güvenlik ve güvenilirlik sistemi kurulmuştur. Ben tekrar ediyorum, biraz önce bahsetmiş olduğum tarz oy verme düzeni Türkiye'de kurulabilir, kurulamaz değil. Bunları yapabilecek durumda Türkiye. Fakat yapmıyor. Sanırım bu şu andaki mevcut oy verme, hani oy verme işlemlerinin lojistiğinden bahsediyorum. Biraz önce saydım ya sırayla. Şu adım 1, adım 2, adım 3, işte oylar toplanıyor, sayılıyor falan. Bu süreç suistimale çok açık. Çok açık. Ve ne kadar önlem alınırsa alınsın bu gibi sürekli olarak huzursuzluk, hoşnutsuzluk, işte itirazlar, oy çalındılar, şunlar bunlar falan, bunlar devam edip sürüp gidecek.
Bir yerde bunların durması lazım. Birilerinin çıkıp işte Perşembe günü yarın, değil mi? Yarın diyorlar Millet İttifakı resmi rakamlarını söyleyecek. Yani bu değil mi? Yani sonsuza kadar gidecek değil bu. Yoksa yani bunu bıraksanız bu itirazların sonu hiç gelmez aslında bence. Bu şekilde, bu sistemde. İşte ben biraz da bunu sizlerle paylaşmak istemiştim arkadaşlar. Yani iki tane şeydi. Biri o 4 günden 2 güne indirilme olayıydı. Şimdi 4 güne tekrar çıkartıldı. Umarım ayın 28'ine kadar, bugün ayın 17'si, önümüzdeki 10-11 günde yeniden bazı değişiklikler olmaz. Olmaz da biz de gideriz, oyumuzu kullanabiliriz. <clears throat> Olay bu. Evet arkadaşlar, sağ olun, tekrardan teşekkür ederim izlediğiniz için. Yeni bir başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Zaten önümüzdeki cumartesi günde yine bizim canlı yayınımız var. Canlı yayında da tekrar arkadaşlarımızla görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.